Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere sağlıklı tavuk şinitzel tarifi vermek istiyorum. Sağlıklı ve lezzetli iki türlü yaptım. Yani sağlıklı olanı fırında yaptım. Lezzetli olanı da tavada kızarttım, yağda kızarttım. Bunun için malzemeler: tavuk göğsü kullandım ben. Siz isterseniz tavuk butu da kullanabilirsiniz. Tavuk butu daha yağlı ve daha lezzetli oluyor. 3 yumurta var. 3 yemek kaşığı kadar yoğurtum var. Zeytinyağı var. Karabiber ve pul biber. Yulaf var. Galeta unu var. Burada galeta unuyla yulafı karıştırıyorum. 1,5 yemek kaşığı kadar. Yumurtalarımı kırdım, kabıma aldım. Ve 3 yemek kaşığı kadar yoğurt var kasemde. Onu da döküyorum yumurtanın içine. Döktükten sonra zeytinyağım var. Zeytinyağımı da ekleyeceğim. Baharatlarımı ekleyeceğim. Hepsini güzelce çatalla karıştıracağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Galeta unuyla yulafı karıştırmıştım. İçine de bir yemek kaşığı susam eklemiştim. Onu söylemeyi unutmuşum demin. Susam da eklerseniz daha bir lezzetli oluyor. Burada gördüğünüz gibi karabiber, zeytinyağı, tuzunu ve pul biberini ekledim. Güzelce karıştıracağım. Bu sağlıklı tarif spor yapanlar için, kilo vermek isteyenler için harika bir öğün olur. Yanına salata ve ayranla kilo verebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten de karbonhidratı ve protein kaynağı bir arada. Tavsiye ederim sizlere. Tavuk göğüslerimi gördüğünüz gibi böyle ufak ufak kestim. Siz istediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Büyük, küçük fark etmez. Burada bir püf noktası vermek istiyorum. Burada tavuk butunuzu ya da tavuk göğsünüzü ufak ufak kestikten sonra bu hazırladığım yoğurtlu zeytinyağlı karışımıma 1 saat 2 saat önce içinde bekletirseniz sosu daha iyi çekmiş ve daha lezzetli olmuş olur. Tavuk göğsünüz ya da tavuk butunuz her neyse. Böyle daha iyi olur. Ben acelem vardı, bekletmedim.
Evet, gördüğünüz gibi sosa buluyorum. Daha sonra hazırladığımız galeta unlu, yulaflı, susamlı karışıma buluyorum. Tepsiye güzelce diziyorum ve fırına, önceden ısıtılmış fırında pişireceğim. Ben burada herhalde çekmemişim ya da göstermedim, bilmiyorum. Zeytinyağı fırına vermeden önce üzerine güzelce zeytinyağı gezdirdim. Hazırladığım tavuk butlarının daha sonra fırına verdim. Hepsini bu şekilde hazırlayıp tepsiye dolduracağım arkadaşlar. Kurumaması için dediğim gibi üzerine zeytinyağı dökmeyi unutmayın arkadaşlar. Ben dökmüştüm fakat telefonum çekmemiş sanırım. Daha sonra 180 derecede önceden ısıtılmış fırında pişireceğiz. Hazırladığım tavuk göğüslerinin hepsini tepsiye dizdim. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında üzerleri kızarasıya kadar pişiriyoruz. Fırın ısınız farklı olabilir. Sizler devamlı kontrol edin, öyle bakın, pişirin. Diğer yandan da gördüğünüz gibi tavaya yağımı koydum. Altını orta derecede ısıttım. Yani ne çok yüksek ne çok alçak. Ve hazırlamış olduğum diğer tavuk göğüslerini yağda kızartıyorum. Bu şekilde çok lezzetli oluyor. Fırındakinden daha da lezzetli oluyor ama tabii ki kalorisi biraz daha fazla oluyor. Ama istiyorsanız, siz lezzetli yemek istiyorsanız diyorsanız tavada size tavsiye ederim. Ama sağlıklı yaşayacağım diyorsanız, kilo vermek istiyorsanız fırında tercih edebilirsiniz. Tavsiye ediyorum yani. Burada güzelce ne kızartıyorum. Gördüğünüz gibi ne kadar güzel kızarıyorlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde kızartmaya devam ediyorum.
Kızartmış olduğum tavuk göğüslerini peçete serilmiş tabağın üzerine koyuyorum. Yağlarını emsin diye, fazla olan yağlarını emsin diye koyuyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Gerçekten dışı çıtır, içi yumuşacık, çok lezzetli oldular. Evdekiler tavada pişeni daha çok beğendiler. Fırındakinden daha lezzetli oluyor. Bu bir gerçek tabii ki. Yağda kızaran ne olursa olsun daha lezzetli oluyor. Fırındakilerim de pişti. Çıkardım. 15 dakikada falan pişti arkadaşlar. Bunun yanına pilav yaptım, salata yaptım. Sunumumu da hazırladım. Gördüğünüz gibi bahçemden. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Göz hakkınızı helal edin arkadaşlar. İyi ki varsınız. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Beğendiyseniz beğeni yapmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.